En çok beklediğim video. Tamam, Binance TR'yi öğrendin. Binance Global'i öğrendin. Peki bu kaldıraç ne? Nasıl elimde 10 dolar varken bunu 1000 dolar olarak kullanabilirim? Bütün detayları anlatacağım, merak etme. Kaldıraçlı işlemler yani futures işlemler doğru kullanıldığında kesinlikle muhteşem bir enstrüman. Ama doğru kullanıldığında. Bunu unutma. Serinin 3. eğitim videosunda kafanda kaldıraçla alakalı olan bütün soruların hepsini cevaplayacağız. Bu videodan sonra çok rahat olacaksın, emin ol. Önceki videolarda zaten Binance TR'yi kurduk, Global'i kurduk indirimli bir şekilde. Şimdi de Futures tarafını kullanacağız. Senin hesabın hali hazırda varsa, buradaki işlem indirimlerinden yararlanamadıysan Futures tarafında ekstra kullanabileceğin özel bir yer var. Sen şanslı olanlardansın. Birazdan onu da anlatacağım, merak etme. Öncelikle bu şekilde Binance ekranı zaten şu anda önünde. Gidiyorsun, sağ alttan Futures tarafına basıyorsun ve ardından yukarıda iki tane karşılıklı ok var. Tam orada gördüğün gibi. Ona bastıktan sonra bu şekilde bir alan gelecek. Open Futures Account diye bir kısım gelecek. Burada en sağdaki Customize tarafını seçiyorsun. Bu senin için çok daha rahat olacak ve Futures Referral ID tarafına Binance 2023 yazıp aşağıdaki kutulara tıklıyorsun. Ve bu işlemi yaptıktan sonra artık işlemlerinde %10'luk bir komisyon iadesi kazanacaksın. Bunun zaten öneminden önceki zamanlarda bahsetmiştim. Hesabımı açtım, şimdi ne yapabilirim diye düşünenler Futures tarafında bunu kullanarak yine bir adım öne geçebilir. Ardından şimdi ne yapacağız? Hesabımızı oluşturduk, paramızı içeriye yatırdık. Şimdi Futures tarafını size detaylı detaylı anlatacağım. Öncelikle sizin ilk gönderdiğiniz para, ben buraya örnek olsun diye 600 dolar gönderdim. Bunu ne yapmamız gerekiyor? Futures tarafına göndermemiz gerekiyor. Çünkü bakın bu cüzdana bastığımda spot'ta gözüküyor şu anda. Bunu spot tarafına geldim. Önce sağ alttan cüzdana bastım. Sonra spot'a geldim ve sağdaki transfer tuşuna basıyorum. Buna bastıktan sonra bu from ve to diye kısımlar var. Üst tarafa spot yazacağım. Bakın burada yani yönlerini değiştiriyorum direkt. Normalde yukarıda futures, aşağıda spot vardı. Sağdaki çift taraflı oka basarak bunun yerlerini değiştirdim. Evet, yukarıda spot seçili, aşağıda USDM futures seçili ve burada amount kısmına max diyorum ve ben bu 600 doları buraya gönderiyorum. Okey dedim. Şimdi Home'a tekrar geri döndüm ve bu sefer yine sağ alttan Futures tuşuna basıyorum. Evet, bakın gördüğünüz gibi sağ yukarıda şu anda USDT olarak bizim paramız gözüküyor. 600 USDT buraya ulaştırdık. Peki bu ekranda neler yapacağız? Şimdi hepsinden detaylıca bahsedeceğim size. Öncelikle sol yukarıda BTC USDT olarak gördüğümüz yer bizim hangi coin'de işlem yapacağımızı seçtiğimiz yer. Burada bir sürü var görüyorsunuz. Etherfi'si, işte Cat'isi, Rare'ı, Dogs'u, IO'su falan filan. Hangi coin'de işlem yapmak istiyorsanız. Atalım biz buradan klasik Bitcoin'imizi seçelim. BTC USDT yazalım bakın. Burada yanlarında QTL'ye yani quarterly, çeyreklik olanları değil, yanında perp yazanları seçin her zaman. Sizin için en rahatı bu olacak. Diğerleri limitli kontratlar. Biz sürekli kontrat olan perp'i, perpetual işlemleri, futures'ları yapacağız burada. BTC USDT'yi seçtim. Şimdi bir sonraki kısım. Burada hemen altında cross ve izole gibi iki farklı seçenek görüyorsunuz. Bunun detaylarından size hemen bahsedeyim. Cross işlem dediğimiz şöyle bir şey. Teminattır aslında. Cross teminat ve izole teminat olarak bunu düşünebilirsiniz. Ne yapıyoruz burada? Atıyorum benim şu anda 600 dolarım var. Ben diyebilirim ki cross kullanıyorsam eğer ben toplamda 6000 dolarlık bir işlem açacağım burada. Ne yapacağım bu 6000 doları? Diyorum ki eğer bir sıkıntı olursa benim 600 dolarlık paramın hepsini teminat olarak kullanabilirsin diyoruz cross işlemde. Riskimizi tamamıyla arttırıp buna göre de likidasyon yani tasfiye fiyatlarımızı düşürebiliyoruz. Hepsini detaylı anlatacağım ileride, merak etmeyin. Bunu sadece bir ön bilgi olarak düşünün. İzole dediğimizde de sadece içeriye koyduğumuz parayı riske atıyoruz. Yani ufak bir miktarla atıyorum sen riskli bir işlem yaptın. Eğer bir zarar görürsen, beklediğinin tersi yönünde bir hareket olursa sadece burada izoleye koyduğun marjin kadar, fiyat kadar bir para kaybedeceksin demek. Birazdan örnek olarak da göstereceğim zaten bunları. Ben her zaman bunu cross olarak kullanıyorum. Bu benim işlemlerimi daha rahat kontrol etmemi sağlıyor. Nedenlerini de dediğim gibi tekrar anlatacağım. Devam ettim. Yanında 5x yazıyor şu an ben de. Bu dediğimiz şey kaldıraçın kaldıraç olduğu yer aslında. Kaldıraçlı işlemleri asıl gösteren yer. Burada 1x'ten 125x'e kadar seçenekler yapabiliyorsunuz ama her coin'de bu böyle değil. Bazı coin'lerde daha düşük x'ler olabiliyor, kaldıraçlar olabiliyor. Peki bu x ne demek? Benim elimde 10 dolarım var. Ben şu anda elimdeki 10 dolarla 70x'lik bir işlem açarsam benim 10 dolarım 70 ile çarpılacak ve 700 dolarlık bir işlemmiş gibi piyasada gözükecek. O zaman çok kolay değil mi? Biz hep böyle yapalım, fazla fazla parayla işlem yapalım diye düşünebilirsin. Ama senin elinde sadece 10 dolar varsa kaybın da 700 dolara göre, kazancın da 700 dolara göre olacak. Yani sen 700 dolarlık bir pozisyonda 10 dolar kayıba ulaştığın anda pozisyonun otomatik olarak kapanacak ve sen paranı bir daha geri alamamak üzere kaybetmiş olacaksın. Dediğim gibi hem kazançta hem de karda 700 dolar üzerinden yapılacak buradaki işlemi. Biz burada bir açalım. Bunun aslında çok önemi olmadığını da birazcık ilerli kısımlarda da anlayacaksınız. Size bunları daha net de anlatacağım. Geldim burada atıyorum 25x'e bıraktım bunu. Devam edelim. Yanda S. Bakın Single Asset Mode ve de Multi Asset Mode diye iki tane kısım var. Hemen bunu da anlatayım size. Single Asset Mode'da USDT dediğimiz dolara endeksli stabil parayı sadece burada kullanabiliyorsunuz. Ama Multi Asset Mode'a geçerseniz biliyorsunuz USDT var, diğer stabil paralar var. Bunları da burada teminat olarak kullanabiliyorsunuz. Bu nasıl oluyor? Bunu sadece cross modda kullanabiliyorsunuz. Eğer elinizde birden fazla, işte atıyorum parayı teminat olarak göstermek istiyorsanız burada multi asset modu da kullanabilirsiniz. Ben eğer benim kafam karışıyor, ben normal istiyorum diyorsanız single asset mod sizin için yeterli olacaktır. Bu kısmı da geçtim. Sağ taraf funding. Bakın, bunu çoğu kişi bilmiyor. Zannediyorsunuz ki bazen işte Binance benden sürekli para alıyor. Burada sürekli işlemler dönüyor. Hayır arkadaşlar. Funding dediğimiz şey kullanıcılar arasında piyasayı dengelemek için transfer edilen paradır. Bu normal şartlarda 8 saatte bir gerçekleşen bir olay. Eğer bu yukarıda gördüğünüz oran şu andaki gibi pozitifse ne diyor? %10 binde bir şu anda bu. Bu 10 binde bir değerinde long pozisyonu olan kitleler 10 binde bir oranında pozisyon büyüklüğüne göre shortlara para ödüyor. Eğer negatifse de shortlar longlara yine aynı oranda para ödüyor. Yanında hemen countdown diye geri sayımı görebiliyorsunuz. Bu süre bittiğinde bu ödeme yapılıyor insanlara. Siz bunu alan tarafta da olabilirsiniz, veren tarafta da olabilirsiniz. Bu videoda eğer kaçırdığınız bir şey olursa lütfen geriye sarıp tekrar dinleyin. Bu kısımlar gerçekten çok önemli. Kullandığınız ürünün ne işe yaradığını bilmek zorundasınız. Tüm detaylarını bilmek zorundasınız. Devam ediyorum. Burası available kısmı zaten bizim elimizdeki parayı gönderiyor. O oklardan da transfer işi yapılıyor. Biliyorsunuz bunları. Geçtim. Alt tarafta market yazan yer. Burada kullanacağınız aslında çok başlangıçta kullanıyorsanız iki tane yer var. Bunun biri market, biri de limittir. Hemen bunları örnek vererek sizlere gösteriyorum. Mesela normalde limit olarak başladım buraya. Ne diyor bu price kısmında? Şu anda 61.970 dolar Bitcoin'in fiyatı. Ben buna diyorum ki toplamda 100 dolarlık. Bana diyorum ki bir işlem aç. Bak, 100 dolarlık bir işlem aç diyorum bana. 61.970 dolar fiyatından aç ama. Limit fiyatı verdim. Bu limitten açacaksın bana bu fiyatı diyorum. Buy long dedim. Ne dedi? Açamadı. Neden? Her coin'de bu farklıdır. Bunu tekrar söylüyorum. Verdiği uyarıya tekrar bakalım. Order notional cannot be less than 124 USDT. Bitcoin'de işlem açıyorsanız toplam işlem değerinizin 124 dolardan fazla olması gerekiyor diyor. Bu toplam 124 dolar koyman anlamına gelmiyor. 1 dolar koyup 125x ile kaldıraçla işlem açarsan toplam işlem büyüklüğü ne kadar olacak? Bunu az önce hesapladık. 125 dolar olacak. Yani o zaman bu işlemi açabiliyorsun. Senin koyduğun para çarpı kaldıraç toplam işlem boyutundur. Geldim buraya, o yüzden bunu yapacağıma 150 dolar dedim buraya. Bak, kaldıraça hiç bakmıyorum. Ben 150 dolarlık işlem açmak istiyorum dedim buraya. Buy long dedim. Emir oluşturuldu. Bak, pozisyon açılmadı. Neden?
Çünkü fiyatı 62 bin dolar şu anda. Ben ona dedim ki 61.970'ten bana long pozisyonu aç dedim. Fiyat şu anda 62.50 olduğu için benim pozisyonumu açmadı. Ne dedi? Bu fiyata gelirse bunu açacağım diyor. Bunu hemen aşağıya geldim. Bak, cancel tuşuna bastım. Bunu kapattım. Ne yapacağım? Ben işlemimin anlık gerçekleşmesini istiyorsam ya buradaki fiyatın üstüne basıp 62'nin üzerine basıp buradaki fiyatı tekrar buna sabitleyeceğim veya elimle yazacağım ya da limit tuşuna basacağım. Buradan marketi seçeceğim. Market kısmına yine 150 dolarlık bir işlem açmam gerektiğini söylersem ben buy long dediğimde bakın bilgiler diyor. Diyor ki toplam 5 dolar harcayacaksın bu işlem için. Yani senin marjinin 5 dolar olacak diyor. Bakın cost'ta yazıyor. 62.021'den gireceksin diyor. Toplamda 150 dolar büyüklüğünde bir işlem açacaksın diyor. Likidasyon fiyatım yani tasfiye fiyatım yok. Neden? Bu da en önemli konu. Cross'un burada artısını söyleyeceğim. Eğer ben bunu aynı işlemi bak izole olarak açarsam burada tekrar böyle yapayım. Bak buy long dedim. Bu sefer bunu açarsam benim burada likidasyon fiyatım olacak. Çünkü neden? Ben sadece 5 doları riske ediyorum burada. Eğer diyorum ki ben bu pozisyon 5 dolar zarar ederse benim paramı alabilirsin diyorum ben bu adama. Ama cross yaparsam buradaki işlemi cross'a çevirirsem ben burada diyorum ki bak ben para 5 dolar önemli değil. Benim içeride zaten 600 dolar param var. Sen bir risk durumunda kötü bir şey olursa benim bu içerideki 600 dolarımdan da yavaş yavaş yemeye başlayabilirsin. Ha bu sadece bu arada futures hesabınızdaki paralar için geçerli. Spot tarafındaki paranıza kesinlikle dokunamaz. Sadece futures'taki paranızı içeride teminat olarak kullanabilir, haberiniz olsun. Biz tekrar cross'tan bir buy long diyelim. Bak bunu da confirm diyorum. Şimdi open orders'ta hiçbir şey yok. Neden? Çünkü pozisyonları kısmına geldi. Ben şu anda toplamda 124 dolarlık. Ne yazıyor bak? Size'ım diyor ki 124 dolar abi. Marjinin de içeriye koyduğum parada 4,97 dolar. Giriş fiyatım entry price 62.056 dolar. Mark price'ım şu anda gözüken fiyatta 62.148 dolar. Ben bunları gerçekleştirdim. Likidasyon fiyatı da demek ki eğer bu fiyata gelirse ben bu işlemi otomatik olarak kapatırım demek. Ama buraya eksi yazıyor çünkü benim 124 doları karşılayacak param var içeride. Bunda hiçbir sorun yok. Daha büyük bir şey yapalım şimdi. Mesela 62.100. Bu sefer de ben buraya geleyim. Toplam daha büyük bir şey göstereyim size. 595 dolarım var içeride normalde. Diyeyim ki ben buraya 5000 dolarlık işlem açmak istiyorum. Bak. Normalde benim 600 dolarım vardı. Nasıl 5000 dolarlık işlem açacağım? Kaldıraç dediğimiz bunu sağlıyor. Bir daha buy long dedim. Confirm dedim. Bu sefer bunun içine ekledi. Hatta kapatalım. Bunun içine eklemesin. Bunu kapatmadığım için direkt üzerine ekledi pozisyonu. Confirm dedim. Close'a bastım. Confirm dedim. Kapattım. Yeni bir tane açalım ki rahat görelim. Sizin için birazcık burada zarar edelim. Bir şey olmaz. 5000 dolarlık tekrar buy long dedim. Confirm dedim. Şu anda bak toplamda ben ne demiş? 4971 dolarlık burada pozisyon açtım. Marjinim 200 dolar bu sefer içeride ve giriş fiyatım 62.142 dolar. Şu anda PNL'im 30 cent kardayım ben sadece burada. Mark Price'ım da şu anki anlık fiyatı da 62.156. Eğer Liq price dediğimiz 54.938'e gelirse Bitcoin, bakın 54.938'e gelirse benim buradaki paramı hepsi gidecek. Yani 600 dolarımın cross açtığım için ben bu işlemi, ben 600 dolar paramın hepsini kaybedeceğim. Ve bu hani bekleyeyim yükselir diye bir şey yok. Otomatik kapanacak bu işlem. Eğer izole olsaydı bu işlem benim liq price'ım daha yakın olacaktı ama kaybedeceğim para sadece marjinde yazan 200 dolar olacaktı. Hatta hemen onu da gösterelim. Close diyelim bunu. 1.70 lira birazcık karla, 3 dolar karla kapattık pozisyonu. Şimdi cross'u izoleye çeviriyorum bakın burada. Ve buraya yine 5000 dolar yazıyorum. Buy long dedim. Toplam 200 dolar cost, evet. Az önceki benim şeyim neydi? Likidasyon fiyatım 54.000 dolardı. Şimdiki fiyatım ne? 59.898 dolar. Çünkü benim buradaki tek şeyim sadece marjindeki parayı kullanıyorum. Sadece 200 dolar kullanıyorum ben burada. Peki izole açmıştım. Kapatmak da istemiyorum. Ben bu likidasyon fiyatımı nasıl düşürebilirim daha fazla aşağıya? Ne yapıyorum? Marjinin yanında bakın bir artı işareti çıktı. Buna basıyorum. Bak diyor ki max addable, yani eklenebilecek para buraya 391 dolar diyor. Mesela ben buraya 391 dolar eklersem ne olur? Bakın bir önceki likidasyon fiyatına geri düşüyoruz. 54.990'a geri düşecek bizim likidasyon fiyatımız. Yani aslında arada hiçbir fark kalmayacak. Burada kontrol işlemi birazcık daha size bağlı bir şey. Bunu yaptığınız sürece istediğiniz şekilde devam edebilirsiniz işlemlere. Confirm diyeyim mesela. Bak yine 54.990'a düşürdüm ama marjinim bu sefer 591'e çıktı. Benim kazanma oranımı veya kaybetme oranımı değiştirmez. Tek değiştireceği şey benim likidasyon fiyatımdır. Buradaki kaldıracı değiştirmek bizim için hiçbir şey değiştirmiyor burada. Buradaki alttaki özelliklere hemen bakalım hazır buradayken. TPSL diye bir buton görüyorsunuz. Buna bastığınızda Take Profit, TP, kar al, SL, Stop Loss, yani zararı durdur demek. Burada hemen bunu trigger fiyatı hangi fiyattan tetiklensin? Biz 62.164'den girdik. Bakın yukarıda yazıyor. Ben eğer bunu 63.000'de kapatır dersem bana diyor ki ortalama abi sen bu işlemi kapatırsan burada 66 dolar kazanacaksın. Ha ben hepsini kapatmak istemiyorum. Ben diyorum ki 63.000 dolara gelirse bunun yarısını kapat dersem şu alttaki çubuğu ortaya çekiyorum %50'ye. %100'deydi 50'ye çektim. 33 dolar kar edeceğim. Confirm dedim. Confirm dedim. Şimdi Open Orders'a bakın yeni bir şey ekledi. Dedi ki eğer diyor Bitcoin 63.000 dolara gelirse buradaki pozisyonun 2520 dolarlık kısmını kapat. Bu kadar basit. Kalanı yarısı burada kalmaya devam edecek. Ha tam tersi oldu. Tam bir de zarara da zarar koymak istiyorum diyelim. Bu sefer de tekrar buraya geldim. 62 idi ya. Dedim ki 61'e düşerse de 61'e düşerse de bu sefer kalan kısmı da kapat.
Dedim 93 dolar zararı ben kabul ediyorum dedim. Hani 61 binin altı daha da düşeceğini düşünüyorum ve bunu da burada kapatmak istiyorum dersem confirm'e basarım, confirm derim ve bak burada bir tane daha oluşturur. Bu sefer de der ki bu fiyata da düşerse buradan da bunu kapat deyip bir işlem daha açar bana. Buradaki emirlerinizi ister tutar isterseniz de elinizden kapatabilirsiniz. Ben hepsini şöyle bir cancel diyeyim. İşlem emirlerimizi kapatalım. Buraya geri geldim. Close dediğimde ne olacak? Close dediğimde işlemi o anki fiyatından direkt emir vermek değil. Ben kapatmak istiyorum diyorsun. İşte ne kadarını, yüzde kaçını kapatmak istiyorsun? Şöyle böyle. Mesela tamamını kapatsam şu anda 1 dolar zarar edecektim. Bir anda yükseldi. Şu anda 40 cent, 50 cent, 1 dolar zarar ediyorum. Eğer hepsini bir anda kapatırsam. Kapatalım bakalım ne olacak. Hatta 4 dolar oldu. Şu an 3 dolar confirm dedim. 3 dolar zararla ben bu pozisyonu kapatıyorum. İşlem bitti. Şimdi yandaki reverse tuşunu göstereceğim size. Ben buraya tekrar bir 5000 dolarlık bir işlem daha açıyorum. Buy long dedim. Ama izole değil, cross açalım ki rahat rahat olsun bu işlem. Cross dedim, 5000 dedim, done dedim, buy long dedim, tamam mı? Aynı işlemi geri açtım. Buraya girdikten sonra şimdi buradaki üçüncü butonumuzda reverse, yani tersine çevir işlemi. Bu da ne demek? Şu anda bu pozisyon yukarı yönlü, yani long yönlü. Long ve short ne demek? Long demek bir coin'in yükseleceğini düşünüyorum ve bunu alıyorum demek. Short demekse ben bunun düşeceğini düşünüyorum en basitlerde ve elimde olmayan ürünü açığa satıyorum demek. Bu da ne demek? Açığa satma, short terimi çok fazla anlaşılmıyor. Bunu size birazcık anlatmak istiyorum. Örneğin benim elimde bir tane kalem var şu anda, tamam mı? Ben kalemlerin fiyatının düşeceğini düşünüyorum. O zaman ne yapacağım? Bu kalemi alıyorum ve diyorum ki ben bunu açığa satmak istiyorum. Ama elimde kalem yok. Ne yapacağım? Ahmet'te bir tane kalem var. Ahmet, kalemin fiyatı 10 lira şu anda. Ahmet'ten 10 liraya kalemini ödünç alıyorum. Benim Ahmet'e borcum ne? Bir kalem. Bak, bir kalem borcum var benim burada. Fiyatı da 10 lira. Ben bunu aldım, 10 liraya sattım ondan sonra Mehmet'e. Ne olacak? Benim cebimde 10 lira var. İleride eğer kalemin fiyatı düşerse, atıyorum ki 7 liraya düştü kalemin fiyatı. Ben gideceğim 7 liraya bir kalem daha alacağım oradan ve kalem borcumu geri ödeyeceğim. Aradaki 3 lirayı da ben kar etmiş olacağım. Short işlem bu şekilde çalışır. Siz aradaki farktan para kazanırsınız. Elinizde olmayan bir ürünü satarsınız. Ha, senin de toplam atıyorum 20 liran var bunu yaparken. Teminatı 20 lira olarak gösterdin. Sen düşecek miydin? Fiyatı yükseldi. 10 lira olan kalem 20 lira oldu. 20 lira olduğunda ne yapacaksın bu sefer? Yapacak bir şey yok. Cebinde de o kadar para vardı. Borcuna sadık olman lazım. 20 liraya kalemi geri alacaksın. Kalemi geri vereceksin. Arada 10 lira zarar etmiş olacaksın. Buradaki teminat mantığı da short işlemde de bu şekilde çalışır. Peki reverse nedir? Buradaki anlamda. Reverse kısmı da ben bu coin'e şu anda 3 dolar zararda yukarı yönlü, yani long yönlü bir pozisyonum var. Ben buna bastığımda bu işlemi mesela 2 dolar zarar ya, ben bu 2 dolar zararla bunu kabul ederim. Pozisyonu kapatırım ve long İşlemi bir short işlemine çeviririm. Uzun yönlü bir işlemden kısa yönlü, yani düşüş yönlü bir işleme çeviririm. Mesela ben 1 dolar zararı kabul ettim. Reverse dedim. Confirm dedim. Şu bak, long'tu pozisyon bir anda short oldu. Normalde yükselmesini isterken şu anda düşmesinden para kazanıyorum. O aradaki işlem de otomatik kapandı. Aynı işlemden bir tane daha açtı bana. Sadece ters yön. Bunu istediğiniz kadar oynayabilirsiniz ama her yaptığınızda burada komisyon ödersiniz. Çok minik miktarlarla bunu yapmamanızı tavsiye ederim. Mesela short açtığımız için şu anda 1.67 dolar kar etmiş olduk bir anda buradan. Bu işlem de böyle böyle devam ediyor. Hemen bunu tutalım birazcık daha hatta. Veya bir daha reverse diyelim. Ne isterseniz bilmiyorum. Yoruma yazın keşke bunu yapsaydım diye. Ben şu an video çekmek için yapıyorum tabii ki bunları. Siz bu şekilde rastgele işlemler yapmayın. Bu her adımı size detaylıca öğretmek için. Ardından yukarıda bir tane size detaylı bir yer göstereceğim. Artı ve eşittir sembolü olan bakın sağ yukarıda bir yer var. Buraya bastığınızda burası sizin aslında bir hesap makineniz, işlemlerinizi hesaplamanız için olan bir yer. Burada diyorsun ki mesela likidasyon fiyatını, yani tasfiye fiyatını hesaplamak istiyorsun. Az önce anlatmıştım ne olduğunu. Burada da diyorsun ki atıyorum ne kullanıyorsun? 49 kaldıraç kullanıyorum, cross kullanıyorum, one way mod kullanıyorum ve bir long mod işlem açtım. Kaç fiyattan girdim Bitcoin'e? Atıyorum 60 bin dolardan girdim. Kaç Bitcoin aldım veya kaç dolarlık bir işlem açtım? Size'ı yazıyorsunuz buraya. İşlem büyüklüğünü, o altta sol yukarıda yazanı. Ben bunu editte onu oraya ekleriz şimdi. Mesela biz ne yaptık? 5000 dolarlık işlem açtık buraya. USDT'ye çevirip 5000 dolar dedim. Toplam cebimdeki para da 580 dolar şu an benim. Calculate dediğimde diyor ki sen bu işlemi açarsan buradaki fiyatlarla ve buradaki datalarla senin likidasyon fiyatın 53.220 dolar olacak. Yani sen aslında işlemi açmadan da bunun ne olacağını bilebiliyorsun burada. Hemen bunu da kapattım. Buraya geldik. Zarar etmişiz yine. <laughs> Tamam, bunu da hemen buradan close'a basalım veya video sonuna kadar kalsın. Benim burayı en çok nasıl kullandığımı size anlatayım. Ben paramı bölmek için kullanırım burayı. Ben hiçbir işlemimde neredeyse burada likidasyon fiyatı görmem. Bunu da nasıl yaparım? Close tuşuna basalım bak mesela. Bu işlemi yine 4 dolar zararda kapatalım burada. Confirm dedim. Şimdi benim şu anda cebimde 573 dolar para var. Yani ben diyorum ki 550 dolar diyelim buna. Geldim Bitcoin'e ben 500 dolarlık bir pozisyon açtım, tamam mı? Buy long dedim. Confirm. Bir tane long yönlü likidasyon fiyatı sıfır olan bir işlem açtım. Sonra Ethereum'a geldim. Bak ETH USDT. Burada da tekrar 500 dolar dedim ve buy long dedim. Confirm dedim. Şimdi burada dikkat edeceğimiz konu, ben toplam 500 dolar paramla 1000 dolarlık iki tane işlem açtım. Ama ikisinin de likidasyon fiyatı sıfır. Bu nasıl oluyor? Şu anda benim kasam ortak kullanıldığı için bu iki projede ben herhangi bir likidasyon fiyatı görmüyorum. Eğer bu pozisyonlar zarar etmeye başlarsa, yani benim cebimdeki para azalmaya başlarsa toplam kasam, buradaki likidasyon fiyatı yavaş yavaş artmaya başlayacak. Spot'ta bunu yapamazsınız. Bir coin'i bir kere alabiliyorsunuz.
Riskinizi bölemezsiniz o yüzden. Ama ben Futures'ı elimde 5 lira varken 50 bin liraymış gibi işlem yapmak için değil, portföyümü rahat rahat bölüp riskimi azaltmak için kullanıyorum. Hatta yanına bunun bir tane de BNB ekleyeyim, yine aynısının olduğunu göreceksiniz. BNB dedim. Geldim buraya 500 dolarlık bir tane daha açtım. Buy long dedim. Üçüncü işlem de açıldı ve bakın üçünde de likidasyon fiyatı yok. Elimdeki 500 dolarla 3 tane farklı coin aldım. Zararımı şu anda parçalamış oldum. Biri yükselse ikisi düşse ben yine bunu devam ettirebilirim. Ama spotta bunu yapamazdım. Genel olarak anlatmak istediklerim size bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur video. Bir tık da olsa İngilizceye döndüğü için artık futures tarafı böyle şeylere birazcık daha ihtiyacınız var. Kafanıza yine herhangi bir soru takılırsa YouTube yorumlarından veya açıklamalardaki Telegram kanalıma gelip bana rahat rahat bütün sorularınızı sorabilirsiniz. Ki orada zaten 5000-6000 kişi de şu andaki videoyu attığım sürede sizlerin sorularınızı mutlaka cevaplayacaklardır. İzlediğiniz için tekrar çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.